Evet, Rakip Bul Halı Saha Ligi'nde Ay Yıldız AkbalSpor maçını geride bıraktık. Karşımızda Ahmet ve Şaban var AkbalSpor takımından. Öncelikle tebrik ederiz. Güzel bir maç oldu. 6-0'lık bir galibiyet. Şaban'a bugün neler söylemek istersin? Kalende aslında çok fazla da zorlanmadın.
Genelde böyle oluyor zaten. Takım çok iyi olduğundan. Stoperde de Ahmet abi, Ramos sağ olsun. İşte yine aynı oyunumuzu oynadık. Eksiklerimiz vardı ama yerine gelen arkadaşlarımız eksikleri hissettirmedi bize. Sağ olsun Ahmet kardeşim yine arada bir geliyor bize, sıkıştığımız zaman ipten alıyor. Yine maçın yıldızlarından biriydi. Sağ olsun. Başkana biraz <laughs> tripli, dargın. Buradan başkana mesaj olur. Ahmet'in derdine çare bulsun. Playoff'lardaki rakiplerimize selamlar diyorum.
Peki, Son olarak Ahmet sana soralım.
İyi akşamlar.
Bugünkü mücadeleyi nasıl buldun? Kendi performansını nasıl değerlendirirsin?
Rakibi biraz küçük gördük. Takım oyunumuzu oynadık ve galip geldik.
Peki kendi bugün bireysel performansından memnun muydun? Yoksa daha da iyi olman gerekiyor mu?
Memnundum bugün. Takıma ayak uydurdum. İyi şeyler yaptığımı düşünüyorum. Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Peki, teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Bundan sonraki haftalarda başarılar diliyoruz.
Sağ olun, iyi akşamlar.